Öyle buyuruyor Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ruku, tesbih yeri, secde, dua yeridir. Kulun Allah'a en yakın olduğu an secde anidir. Öyleyse secdede Allah'tan isteyin. Bu durumda secdeye gittiğimizde o zaman rahat olalım. Dua yeri ya. Bu sefer orada artık halimizi arz edeceğiz. Rabbimize ne söylemek istiyorsak işimizden geldiği gibi olsun. Öyle duaları ezberleyip öyle dua etmeyelim. İşimizden geldiği gibi. Ne söylemek istiyorsak o bizim kulluğumuz olsun. O Rabbimizle aramızdaki dua olsun, konuşma olsun, tesbih olsun, hamd olsun. Mesela ben secde ederken son sözüm, yani son kelimem Subhane Rabbi Allahur Rahman lehul esmaul husna diyorum. Bu benim duam. Sen benim Subhan Rabbimsin. Sen benim Rahman Rabbimsin. Sen benim Allah'ımsın, sen benim Rabbimsin. Subhane Rabbi Allahur Rahman. Benim Rabbim Rahman olan Allah'tır. Lehul esmaul husna, el esmaul husna senindir. El esmaul husna O'nudur. Benim Rabbim, benim ilahım O'dur ki o Esmaul Hüsna'nın sahibidir. Esmaul Hüsna ona aittir. Bu ayet tabi. Lehul Esmaul Hüsna. İçimden öyle geliyor. Başka türlü ifade edemiyorum çünkü. Bir isim ya da birkaç isimle e, gönlüm mutmain olmuyor. Allah diyorum, Rahman diyorum, Rabbim diyorum. Sonra El Esmaül Hüsna senindir diyorum. Benim Rabbim Esmaül Hüsna'nın sahibi Rahman olan Allah'tır diyor. Yani içine geldiği gibi söyle. Senin gönlün mutmain olsun. Evet.